Bahsettiğimiz çok duygusal bir konuya geçiş yapmak istiyorum. Biliyorsunuz 30 Ekim 2020'de bundan 2 yıl önce İzmir'de korkunç bir deprem yaşadık ve çok sayıda değerli vatandaşımızı kaybettik ve bunlar arasında sevgili Tülin Batmaz'ın bir annenin Sayra ve Çınar isimli iki muhteşem evladı vardı ve bunlar Sayra ve Çınar Fenerbahçelilikleriyle öne çıkan, hayatlarının en anlamlı duygularını Fenerbahçe ile yaşayan iki kardeşti. Ben İzmir'de bir sergim oldu. Şu anda da açık ayın 13'üne kadar Bornova'da Levante'nin galerisinde. Ve orada Tülin Batmaz'la yine bir araya geldik. Tülin Batmaz'la karşılaştık ve bu duygusal anları size yaşatmak istedim. Sayra ve Çınar için harika bir program, anma programı düzenlemişti sevgili Tülin Batmaz. Tabii ki her anne için çocuğu, her baba için çocuğu korkunç değerlidir. Ama tabii ki Sayra ve Çınar'ın ailesinin onları bu şekilde hele Fenerbahçe üstünden bu kadar duygusal, kalıcı ve aşkla hatırlamaları Türkiye'ye büyük bir örnek, duygusal örnek oluşturuyor. Ben gerçekten Tülin Hanım'la tanıştığıma çok sevindim ve yarattığı bu bilinci ve Sayra ve Çınar'ı kalıcı güzel etkinliklere, ister doğayı koruma, ister şu anne baba ve çocuk sevgisinin ne boyutlara çıkabileceğinin hatırlatılması olarak bundan da bize düşen pay bu fotoğraflarda izlediğimiz değerli iki kardeşin bizim sevgimizi, bizim duygularımızı en yoğun şekilde paylaşan iki genç olmaları. Sayra ve Çınar'ı biz de minnetle, aşkla anıyoruz. Mekanları cennet olsun ve Onları hiçbir zaman Fenerbahçe camiası da unutmayacak. Aileleri de unutmayacak. Türkiye'de bu güzel örneği, bu çocuklarına olan bağlılığını en güzel şekilde yaşatan bu aileyi, bu anneyi tabii ki en güzel şekilde hatırlayacak. Nur içinde yatsınlar. Tekrar söylüyorum, mekanları cennet olsun. Allah geride kalanlara sabır versin. Ve Fenerbahçe'mizin böyle bir olayda bile ne kadar değerli, güçlü ve bir aile için bile bir moral ve güç kaynağı olabileceğini en zor anlarda yine görmüş oluyoruz.
Onlar da cennetten çok sevdikleri Fenerbahçelilerini takip ediyorlardır inşallah.
Evet, aynen.
Şampiyonluğumuza da bizler kadar onlar da sevinirler oradan. Çok zor.
İnşallah şampiyon olalım ve orada Sayra Çınar pankartı açalım.
Pankartını açalım İnşallah.
İnşallah diyorum.